Hediyesi Turkcell'den. Star Üçlü Grup Çeyiz Takım Samsung Galaxy Tablet hediyeli. Doğrucan, Ege'nin doğru kararı.
İzmirliler, muhteşem bir ortam, yepyeni bir mekan daha. Mavişehir Tay Park Kafe. Doğal mekanlar, özel tatlar arayanlar için bulunmaz bir fırsat. Tay Park'ta çocuklar padokta atlara binecek, aileler kafede özel menülerin tadına bakacak. Tay Park Kafe, kahvaltı keyfiyle de haftanın 7 günü hizmetinizde. Yaşamı ayrıcalıklı kılmak, günün keyfini sürmek isteyenler için. Adres Aziz Nesin Bulvarı, numara 114, Mavişehir. Telefon 324 49 98.
Yapılan son meteorolojik değerlendirmelere göre Ege bölgesinde bugün en yüksek hava sıcaklıkları şöyle olacak. İzmir 18, Manisa 16, Kütahya 12, Uşak 10, Muğla 12, Aydın 18, Denizli 14, Afyonkarahisar 11, Çanakkale 16, Balıkesir 15 derece. Ege bölgesinde bugün hava çok bulutlu ve sağanak yağışlı olacak. Türkiye genelinde bugün en yüksek hava sıcaklıkları ise şöyle: İstanbul 14, Ankara 9, Antalya 16, Konya 11, Adana 20, Samsun 18, Trabzon 18, Erzurum 1, Diyarbakır 8, Hakkari 0, Van 5 derece. Ege Denizi'nde yarın hava çok bulutlu ve sağanak yağışlı olacak. Rüzgar Kuzey Ege'de kuzey ve kuzeydoğudan 4 ile 6, Güney Ege'de kuzey ve kuzeybatıdan 4 ile 7 kuvvetinde esecek. Dalga boyu 2 ile 2,5 metre arasında olacak. Görüş mesafesi orta olacak. Ve değerli izleyenler, kısa bir reklam arasının ardından Güne Bakış devam ediyor. Bugün stüdyomuzda çok güncel olan konulardan birini konuşmak üzere İzmir Eczacılar Odası Başkanı Sayın Tuncay Sayılkan'ı ağırlayacağız. 15 Ocak'tan itibaren e-reçete uygulaması tüm Türkiye'de devreye girdi. Bununla birlikte bir takım haberler yaptık. Vatandaşın bir çoğunluğu ve eczacılar bundan memnunlardı. Bakalım gerçekten memnunlar mı? Bunları yine konuşacağız. Onun haricinde yine eczacıların mevcut bir takım sıkıntıları var. Bunları masaya yatıracağız. Öncelikle mutlu sabahlar. Hoş geldiniz Sayın Sayılkan.
Teşekkür ederim. İyi sabahlar herkese.
Evet.
Evet Sayın Başkan, hemen en sıcak konudan başlayacak olursak bu e-reçete meselesi oturdu diyenler var, oturmadı, iyi oldu, kötü oldu.
Pratiğe nasıl yansıyor? Üyelerinizden nasıl tepkiler alıyorsunuz? Doğru mu oldu, yanlış mı oldu, eksik mi oldu?
Şöyle kısa bir özet yapalım. 1 Temmuz'da aslında e-reçete bir şekilde şey olarak diğer reçetelerle birlikte her ikisi de kabul edilebilir geniş bir çok
Pilot uygulamaya geçmiş.
Hı hı. Ya bir anda bir sabah böyle bir şeyle karşılaşmadık diyorsunuz.
sıkı. Evet, uyanmadık.
Evet.
Çünkü 1 Temmuz'da dediler ki biz e-reçete diye bir şey uygulayacağız. İşte doktora gideceksiniz. Doktor reçeteyi kendisi bilgisayara kaydedecek.
Hı hı.
Size bir şifre verecek. Siz o şifreyle eczaneye gideceksiniz. Eczacı TC kimlik numarasıyla birlikte o şifreye girdiğinde reçete sizin karşınıza çıkacak.
Hı hı.
Aslında teknolojiye karşı olmayan bir meslek grubu olarak bizim için de çok faydalı bir iş. Hem kağıt anlamında hem kırtasiye anlamında hem vatandaşın eczanede zaman kaybıyla ilgili önemli bir proje.
Evet.
15 Ocak'a geldiğimizde aslında 1 Ocak'tı. Fakat 15 Ocak'a geldi, 15 Ocak ertelendi. 15 Ocak'a geldiğimizde biz dedik eyvah, yine benzer bir kaos yaşayacağız. Nerede yaşadık o kaosları? İşte Medula sisteminin ilk gününde, ilaç takip sisteminde, karekodda hepsinde yaşadık.
Tabii. Hı hı.
Dedik ki yine böyle bir şey mi yaşanacak? Fakat bu sefer şöyle bir esnek geçiş sağlanmış. Reçetenin altına ya da herhangi bir yerine doktor el yazısıyla ya da kaşe olarak sistem çalışmadığı için reçete düzenlenememiştir yazarsa eski reçeteler hala geçerli.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim en çok endişe ettiğimiz, sistemin en çok arızaya uğrayacağı yer olan sistemin yetersiz olmasıyla ilgili
Yani teknolojik açıdan değil mi? Altyapı yetersizliği sizi endişelendiren.
aynen. Şöyle bir özet yapayım. Medula dediğimiz sistem siz eczaneye geldiğinizde sizin hak sahibi olup olmadığınızı, <clears throat> ilaç alıp almaya hakkınız olup olmadığını Ankara'da sorguladığımız, provizyon aldığımız bir sistem. Fakat bu sistem yaklaşık 3-4 yıldır tüm uyarılara rağmen bir türlü yeterli hale getirilemiyor.
Evet. Hı hı.
Şöyle daha basit anlatayım herkesin anlayacağı şekilde. Çok kötü, plansız bir ev yapılmış. Onu yıkıp daha büyük sağlam temeller oturan bir ev yapmak yerine o evi büyütmüşler. Hani gecekondular olur ya, gittikçe büyür, kallavi binaya dönüşür. Şu an Medula sistem bu durumda. Peki iyi bir firma, uluslararası bir firma ya da köklü bu işi bilen Avrupa'daki firmalar nasıl yapmışlar bilgisayar? Siz hiç X bir bankanın günlerce sisteminin çalışmadığını duydunuz mu? Duyamazsınız çünkü şöyledir. İstanbul'dadır onun serverı, ana bilgisayarı. Atıyorum bir tane de Konya'ya yedek yapmıştır.
Evet.
Allah korusun bir...
Daha çok İzmir'e yapıyorlar son günlerde yedekleri.
Evet. Niye? İzmir'in özelliği mi?
Yani Ulaştırma Bakanı'ndan kaynaklı olabilir.
<laughs> Genelde şey yapılırmış. Hani böyle deprem, yangın, doğal afetlerle ilgili de riskin diğer bulunduğu ile göre az olduğu yerlere yapılırmış.
Az olduğu bölge.
Dünyada da örnekleri. Biz dedik ki önce şunu bir sağlamlaştırın, güçlendirin.
Bir de yedekleyin.
Bir de yedekleyin. Ondan sonra ne yaparsanız yapın da biz vatandaşla şöyle düşünün. Eskiden reçete geliyordu eczaneye. Ben Ümit Bey'i tanıyorsam Ümit Bey'in ilaçlarını en azından borç olarak kendisine verip mağdur etmeden sistem çalışmasa bile işi halleder.
Siz.
Şimdi elimize gelen 5-6 tane rakam ve harften oluşan bir küçük kağıt parçası ve ben Ümit Bey'e ile verebilecek bir ilaç tahminim bile yok ortada.
Hı hı.
Şey tabii önemli, o kağıt parçasıyla ilgili de şunu söyleyeyim. Hem vatandaşların hem eczacılarımızın talebidir bu. Bunun da bir formata oturtulması gerekiyor. Şimdi eczaneye gelen öyle çok okunaklı, elişmiş yazılmış 5 mi, S mi, 1 mi, L mi anlaşılmayan garip şifreler geliyor. Vatandaşla birlikte biz onu bulmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ya da telefon edip doktora...
Yani ilaç ismi olsa yine doktor yazısı da olsa siz onu tahmin biliyordunuz, alışkındınız ilaç ismine ama şifre olunca...
Evet. Bu şifreyi de doğru giremezseniz vatandaşın ilacını verme şansınız yok.
Yani halihazırda o zaman TC kimlik numarasıyla yapılıyor falan diye bir şey yok değil mi?
Yok.
Bir şifre gerekiyor mutlaka.
TC kimlik numarası asıl ama şifre olmadan bu işi çözemezsiniz. Sıkıntının ikinci ayağı neredeydi? Aile hekimleri 1 Temmuz itibariyle bunu kullanıyordu zaten. Çünkü aile hekimleri bilgisayarda yazıyorlardı reçetelerini.
Tabii.
Evet.
Onlar için hiçbir problem olmadı. Problem nerede yaşandı? Tüm devlet hastanelerinde ve polikliniklerde ciddi sıkıntı oldu.
Polikliniklerde.
Zaten belli bir yoğunlukla boğuşan o hekim arkadaşlar
Tabii 3 dakikada bir hasta alıp yani ondan sonra 3 dakikada onu yaz.
onlar oturup bilgisayarın başına, pratiği de yoksa, hani daha önce kullanmadıysa o işi, oturacak 15 Ocak günü ki öyle oldu.
Evet.
Mücadele ediyor şeyle. Sistem kesintiye uğradı. O ara elle yazdılar.
Belki de bir bilgisayar uzmanının destek olması gerekecek hekime.
Zaten aldığımız duyumlar öyle <clears throat> tıbbi sekreterler ya da bilgi işlem enstitülerine kağıt olarak verildiğini, onların yazdığı da bazı yerlere yardım edildiği de önemli.
Hı hı. Hı hı.
Orada şey kısmı tabii bizi ilgilendiriyor. Olabildiğince vatandaşa doğru ve okunaklı bir şekilde verilip bizim eczaneye o şekilde gelmesi önemli.
Buradan da doktorlarımıza, hekimlerimize çağrıda bulunalım. O zaman biraz daha yani doktor yazısıyla şifre yazmasınlar. Tamam.
Evet, <laughs> güzel oldu.
İlaç ismi yazsınlar ama yani rakamları. Çünkü rakam da değil sadece değil mi?
Şimdi aslında tabii rakam harf kombinasyonu.
Rakam var, harf var. Rakam, harf kombinasyonu.
Şimdi tabii bazı hekim arkadaşlar, ben kendi bölgemden biliyorum, altına ok çıkarıp ordunun O'su falan, hani sıfırla karıştırmayın. Bu işte Samsun'un S'sidir falan da yazıyor. Gerçekten trajikomik ama şudur, o arkadaşların o ya da böyle çalışan hekim arkadaşların sıfır hatayla. Onların hiçbir problem yok. Hiçbir reçetesinde sorun yaşamıyor.
Evet.
Bir de tabii bilmeyenler için söyleyeyim. Bundan 17 Ekim 2010 yanılmıyorsam tarih, raporları da elektronik ortamda artık kullanıyoruz. Yani e-rapor ve e-reçete. Bir de tabii biliyorsunuz artık küpür kesmek diyor.
Evet.
Karekod sistemi var ilaç takip sisteminde.
Evet, evet, evet.
Yani ortada eczaneye vatandaş geliyor gidiyor fakat hiçbir kağıtla ilgili, evrakla ilgili hiçbir şey yok.
<laughs> Yani çok ciddi bir değişim süreci yaşanıyor aslına bakarsanız.
Bir sürü ilaç alıp gidiyor. Evet.
Belki de eczacılar açısından düşündüğünüzde geçmiş yıllarda işte o küpürleri kesilmiş ilaçlar bir yerlere gidiyordu, orada onaylanıyordu, bir kısmı onaylanmıyordu. Mühür var mı, imza var mı filan bir takım sorgular suistimale açıktı.
Suistimale de açıktı.
Burada bir parça bu teknolojik anlamdaki değişim eczacılar lehine oturursa sistem.
Artıları da var. Evet, oturursa şöyle de avantajları var. Şimdi hatalı bir teşhis ya da reçetedeki herhangi bir eksiklik nedeniyle vatandaşı gönderip tekrar oraya bir şey ekletmek, düzelttirme falan, o kısımlar da ortadan kalktı. İlaçların yanlış okunması gibi bir risk de yok. Çünkü bazen çok kötü o bahsettiğiniz doktor yazısıyla ilgili sıkıntı. Ama şöyle de bir açmazımız var. Artık hastanın ben bu ilacı aldım diye bir imzası yok.
TC kimlik numaranızı birisi sizin ele, kötü niyetli birisinin eline geçerse sizin üzerinize ilaç yazılma ihtimali var. Çünkü sizin de ben bu ilacı almadım diye ispat etmekle ilgili bayağı bir mesai harcamanız gerekiyor.
Veya hiç doktora gitmeyen birisiniz, diyelim ki benim gibi çok gerek olmadığı sürece sizin adınıza yıllarca ilaç kullanılmış da olabilir diyorsunuz.
Telefonla halledebiliriz. Başka bir şey daha söyleyeyim. Kötü örnek olduğu için.
Peki bunların önlenmesi için bir çözüm düşünülebilir mi veya?
Biz bunu yıllar önce GSS Genel Müdürü, Genel Sağlık Sigortası Genel Müdürü ile görüşürken biz bunları anlattık. Dedi ki böyle bir yöntem düşünüyoruz. Ne adına? İşte hem kırtasiye azalsın hem bir takım işler kağıt masrafı olmasın falan. Ayrıca şu da önemli. Sosyal Güvenlik Kurumu bizim götürdüğümüz reçeteleri 5 yıl saklamak zorunda. Şimdi İzmir'den bahsediyorum.
Hı hı. Tabii.
1750 eczanenin ortalama bir orta boy bir çuval ya da koliyle götürdüğü evrakları önce mevcut konaktaki binayı, sonra Mersin'de bir eski tütün deposunu, daha sonra Buca'da tarihi bir binayı, şimdi de en son Gümüşpala'da bu iş için yapılmış bir binayı doldurdu. Tavana kadar dolu. 4 yılda 4 tane bina gitti. Şimdi diğer illeri de düşünün. Onun için de bir çözüm olarak bize anlattı.
Saklama maliyeti vesaire, evet.
Aynen. Şöyle söyledik ya, bu suistimal açık dedik. Artı buradan siz hekim vatandaş olarak Erzurum'daki bir doktora rica edip reçete yazdırabilirsiniz şu anda TC kimlik numaranızla. İmza da yok. Sonra atıyorum Ankara'daki bir eczaneden de sizin adınıza ilaçlar alınabilir mevcut sistemde. Bunu nasıl bulursunuz dedik. Ben dedi bilgisayardan dedi işte böyle bir takım dedi verilerle yakalarım onları. Hani denetim yapacağım dedi, verilere dayalı. Çok basit bir iş değil. Hani bir eczanenin ya da bir vatandaşın sürekli 74 milyon insanın hizmet aldığı bir yerde biraz zor bir iş.
Evet.
Bence yine o küçük bir bilgisayar çıktısı, elektronik şifre ve TC kimlik numarasıyla beraber bir yerine yine bir imza alınmak zorunda. Çünkü bu ülkenin kaynaklarının doğru kullanılması anlamında.
Gibi. Evet.
Kayıt altına alınmak zorunda, evet.
Bir de dediğiniz gibi altını çizdiğiniz önemli bir nokta bu. Bazı illerimizde terör örgütlerine bir biçimde ilaçların gönderildiği
Evet, bu çok konuşuluyor.
şeklinde bir takım operasyonlar da yapıldı bu konuda.
Bulunan ilaçlar da var tabii ki öyle.
Bulunan ilaçlar da var. Bu kadar kolaysa bu işte Erzurum'daki doktora ilaç yazdırıp Ankara'dan ilacı almak ki imzanın herhangi bir şeyin olmadığı bir ortamda.
Adı bile geçmiyor.
Evet.
Bir de tabii şey de önemli.
Tarihi uyarılarda bulunuyorsunuz.
Tabii.
Aslında bu konuda şu ana kadar çok fazla konuşan olmadı. Yani belki pratikte teknolojik anlamda gelişim kaydetmek hem vatandaş hem eczane açısından iyi ama iyi niyetli vatandaş ve iyi niyetli eczacı açısından güzel gelişmeler bunlar ama art niyetli kullanıma da açık.
Tabii ki. Ben şöyle de bakıyorum. Şimdi bu ülkedeki siz sağlık hizmetlerini hep bir dar bütçeyle götürmeye çalışıp vatandaştan her yıl biraz daha para alıyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki ya bu ülkenin kaynakları kısıtlı, herkes elini cebine atsın.
Hı hı. Katkı bedeli.
Eczacı da fedakarlık yapsın, işte ilaç firması da vatandaş da katkı payı versin. Ama bu arada da boşluk bırakıyorsunuz sistemde.
Yasal boşluklar.
Şimdi hep beraber bu bedeli ödemek durumunda.
Evet.
Şimdi Bunun bir yerinden siz önlemlerini alacaksınız. Birlikte alacağız. Ben de bu ülkenin insanıyım. Gördüğüm riskleri de söylemek zorundayım.
Peki şunu tabii ki söylemek, yani doğru yapıyorsunuz. Tarihe not da düşüyorsunuz bir anlamda. <clears throat> Bütün bu uygulamalar eczacıyla, eczacı odalarıyla, sizin üst birliklerinizle konuşulmuyor mu?
İstişare yapılmadan yapılıyor değil mi?
Yani bir paylaşım yok mu eskisi gibi?
Hayır. Niye gülüyorum? Biz bunu yaklaşık 5 yıldır yazılı, sözlü, bütün televizyon programında, basın açıklamasında bahsediyoruz. Diyoruz ki Allah aşkına bizi de çağırın şu masaya.
Yani sizi doğrudan ilgilendiren bir uygulama olduğu için en azından sizi veya sizi temsil eden, belki AK Parti'nin milletvekilleri hükümetin içinde eczacı kökenli vardır ki İzmir'den bile var baktığınızda.
Kesinlikle. Bakın. Var. Var. Görüşüyoruz onlarla da ama şöyle bir şey. Bakın ben eczacı milletvekillerine sorulduğuna bile inanmıyorum. Niye biliyor musunuz? Benim öğrendiğim 10 yıllık oda başkanıyım. Çok da yakından takip ediyorum olayı. Ankara'dan da aldığım bilgi, Ekonomi Koordinasyon Kurulu diye bir kurul belirliyor bu iş. Bir bakanımızın, Maliye Bakanımızın başkanlık ettiği bir kurul.
Hı hı. Hı hı.
Kurul tabii hiç içinde sağlıkçı yok. Ekonomist, hazine bürokratları ve maliyeci arkadaşlar oturuyorlar.
Onlar katkı bedelleriyle daha çok ilgileniyorlar herhalde.
Sağlığa diyorlar önümüzdeki sene 15 milyar TL ayıralım.
Payları.
Neye göre yapıyorlar bunu? Bir önceki yılın harcama. Peki bu ülkedeki nüfus ne kadar artıyor? Hastalık sayısı ne durumda? Yurt dışından gelen ithal ilaçlar, işte yeni teknoloji, kanser ilaçları çok pahalı.
Hı hı.
Bunları da sisteme katınca alttan bir şeyleri düşürmeniz gerekiyor.
Tabii.
Ödenmez hale getirme.
Tabii.
Şimdi biraz önce dışarıda bir arkadaşıma anlattım. Yeni bir SUT uygulaması, sağlık uygulama tebliği başladı. Diyor ki bir ay 28 gündür diyor artık. Çünkü şeyi de denkleştirmek lazım ya, global bütçe dediğimiz.
4 hafta üzerinden görüyor.
Şimdi diyor ki benim için bir ay 28 gündür. Yani 28 günün devamındaki diyor bir ilacı ben bir aya tamamlasa bile ben bunu ödemem diyor. Şimdi yeni kural bu. Şimdi bunu alışmaya çalışıyoruz. Hangi ilaç 28 günlük kapsamdaki kesintiye uğrar? İkinci kutuyu alabilir, alamaz. Şu anda hep beraber bunun peşindeyiz. En uç örneğini vereyim. Tansiyon ilacı eş değeri yok. X bir tansiyon ilacı.
Evet.
Ümit Yaldız'a yazdılar. Ümit Bey geldi eczaneye. Ben size bu ilacı veremiyorum. Çünkü o ilacın başka bir eşdeğeri var.
3 gün. 3 gün.
İçinde 20 tane var. 28 gün açtığı için.
Evet, bu eşdeğer meselesini de konuşacaktık. Vaktimiz daralıyor.
Şimdi Ümit Bey kabul etmiyorsa eczacının durumunu düşün. Ümit Bey'le eczacı arkadaşım o 28 günü nasıl anlatacağım ben?
Karşı karşıya gel.
28 gün nasıl bir ay oldu? Yani dünyanın başka ülkesinde uygulanıyor mu bilmiyorum. Ama bu ikinci defa yargıdan dönmüş bir kuraldır. Bir şekilde makyajlanıp tekrar gündeme getirilmiştir.
Hı hı.
Evet. Bakın bu bile bir sabah kalktığımızda gördüğümüz bir uygulamadır.
Peki bu bir ayın 28 gün olmasından yani veya 30 gün olmamasından 2 günlük bir kazancın peşine mi düşülüyor diyorsunuz peki?
Şöyle söyleyeyim. Mesela özellikle mide ilaçlarında 28 tanedir, 4 haftalıktır. 2 kutu yazıyor hekim arkadaşlar ki tedavi işte 8 haftaya tamamlasın diye. Bu ikinci kutuyu ödemeyerek bir tasarruf hesaplanıyor buradan. Ya da ne hesaplanıyorsa bilmiyorum.
Hı hı.
İkinci defadır uygulanıyor. Ama çok Sizin sorunuza cevap olsun diye söylüyorum. Bir sabah uyandığımızda biz bunu öğrendik. Bir sabah uyandığımızda da yıllardır risk bildiğimiz LDL'nin yani tabii kolesterol için ilaç kullanma sınırının 160'ı bir sabah uyandık 190'a çektiler.
Evet, evet, evet. Bize sorsalar biz bunları mutlak suretle,
Kim yaptı? Ekonomik Koordinasyon Kurulu'yla birlikte Sosyal Güvenlik Kurumu.
Evet.
Peki hekimler var mı içeride?
Yok.
Bilimsel anlamda yok. Eczacılar yok. Diş hekimleri yok. Hemşireler yok. Hiç kimse yok.
bari hasta olsaydı bir tane.
Hasta hakları da yok.
Ama şey var, şimdi istatistiki veriler de var.
<laughs>
Türkiye'de hastalık oranlarıyla kıyasladığımızda şimdi bu kota koyulan ve aylarla sınırlandırılan ilaçlara baktığımızda Türkiye'de en fazla tüketilen ilaçlar olduğunu da görüyoruz. Bunun altında da vatandaş cephesinden baktığımızda bazı art niyetler arandığına dair de bir tablo var. Eczacı ve vatandaş cephesinde bir takım sıkıntılar da söz konusu. O katkı bedelleri, dolayısıyla bu alınamayan ilaçlar. Bununla ilgili vatandaşlar genelde eczacıları suçluyorlar ama kesinlikle eczacılarla alakası yok. Bunun altında çizelim isterseniz.
Bravo. Bravo. Çok teşekkür ederim. Şöyle bir şey. <clears throat> Bahsettiğim Ümit Bey'in de söylediği, Ankara'da masa başında birileri oturuyor, bir kural koyuyorlar. Diyorlar ki evet pazartesiden itibaren böyle yapalım diyorlar. Ve o pazartesiden itibaren 24.500 eczane Türkiye'nin her yerinde, beldelerinden şehir merkezlerine kadar günde 1 milyon 200 bin 250 bin reçete, yani o kadar vatandaş eczanede, biz herkese bunu anlatmak durumundayız.
Evet.
Ve olayın bizle bilgisi yok. Aynı muayene ücretlerinin tahsil edilmesi gibi.
Tabii.
Benim olmayan bir parayı tahsil ediyorum. Gereksiz tartışmalara giriyorum. İnsanlar bağırıp çağırıyor. Şimdi eşi hamile olan bir vatandaş haftada bir son aylarında sık sık şeye gitmiş tetkiklere. Her gittiği 5 lira, 5 lira, 5 lira yazılmış.
Evet.
Sonra eşi doğum yapmış. Koşarak ilaç almaya geldiğinde 60 lira diyorsunuz. İsyan ediyor haklı olarak.
Tabii.
Hı hı.
Tabii.
Diyor ki nereden çıktı kardeşim bu 60 lira? Bilmiyor. Ya da diş tedavisine gidiyorlar.
Hı hı.
Sürekli gidiyor ya uzun bir kanal tedavisine.
Biz bunu iktidar mensuplarına sorduğumuzda da Sayın Başkan Ali Babacan'ı suçluyorlar veya o ekonomi kurmaylarını, aman işte bunlar Kemer Koordinasyon Kurulu işte sağlık harcamalarından tasarruf, ama sağlık harcamalarından tasarruf edilmiyor.
Koordinasyon. Bir de niye bu sağlık harcama?
Sağlık harcamaları bilhassa vatandaşa fatura ediliyor diyelim. Şimdi çok daraldı vaktimiz, birkaç dakikamız kaldı. Ben aslında çok şeyi konuşmak istiyorduk sizinle. Siz de çok dertliymişsiniz. Bir dokunmak yetiyormuş meğerse. Bu eczaneler son dönemlerde tartışılan bitkisel kökenli takım tedavi ilaçları var. Bunlar zaman zaman ölümlere neden oluyor.
Ölümlere sebebiyet veriyor.
Zayıflatma ilaçları, işte değişik bir takım başka ilaçlar. Tarım Bakanlığı onaylı olduğu iddia ediliyor.
Ki o onayla çok rahat alınıyor zaten.
Doğrudan satış kanallarıyla internette bazı yani vatandaşın deyimiyle çatır çatır satılıyor. Sonrasında garip açıklamalar yapılıyor. Kim satıyor bunları? Eczacılar bu işin neresinde?
Kimler sağlığından oluyor?
Kimler sağlığından oluyor? Devlet neresinde bu işin?
Hızlıca şöyle anlatayım. 80'li yılların ortasıydı. O zaman işte ANAP iktidarı vardı ülkede.
Şöyle bir şey yapıldı. Bu ülkenin girişimci cevval gençlerine yeni bir alan yaratmak için dediler ki ya bu bitkisel kökenli ürünlere Tarım Bakanlığı'ndan da ruhsat alınsın. Niye? Sağlık Bakanlığı'na bir başvurun. Bir ilaç getirmek için Türkiye'de bir ruhsat almak için başvurun. 1,5 yılda alamıyorsun ruhsatı.
Hı hı.
Tabii denetimler vesaire.
Çünkü ciddi tahliller, tetkikler falan. Tarım Bakanlığı'na gidiyor, parayı yatırıyor vatandaş. 20 gün sonra elinde ürünü satmaya başlıyor şimdi.
Ondan sonra da mühürü bakanlıktan onaylı diye.
Acayip bir şey. Evet, sonra biz yıllardır şunu söyledik. Ya bakın bu Tarım Bakanlığı'ndan ilaç ruhsatı alınmaz. Adını şöyle yaptılar. Gıda takviyesi, bitkisel kökenli ürün. Sonra bir takım soytarılar çıktı. Televizyonlarda işte biz efendim kalp hastası yıllardır adam doğru dürüst iyileşemiyordu. İki tane şundan verdik adam koşuyor falan. Halkımız da inandı bunlara.
Evet.
Sonra ne oldu? O internet ortamında tabii ya bir de ciddi yaptırım yok.
Bitkisel üfürükçüler mi diyoruz biz bunlara?
Para cezasını yatırıyor adam. O ilacı iptal ediyor. Başka bir isimle bir tane daha çıkarıyor.
Tekrar yapıyorum.
Şimdi bu adamlar biraz önce dışarıda bir televizyondan bir arkadaşım söyledi. Yurt dışından uydu yayınları yapıyorlarmış artık. Çünkü Türkiye'de yasak.
Doğru.
Belki adam yurt dışından uydu yayınıyla yine internet ortamında yakalanıyor. Cezalar şey değil, caydırıcı değil.
Caydırıcı değil.
Yani bir de şöyle bir şey var.
Biraz göz yumuluyor sanki.
Ya bakın en son zayıflama ilaçlarından insanlar öldüğünde Sayın Sağlık Bakanımız dedi ki reklamlara aldanmayın, eczaneden ilaç alın dedi.
Hı hı.
İyi de bu reklamların serbest bırakılmasıyla ilgili Türkiye'de biz feryat ederken o meclisten geçti. Hükümet önerisi olarak Cumhurbaşkanı onayladı.
Doğru. Doğru.
İlaçta reklam serbest.
Birileri ölmeden zaten demeç bile verilmiyor bu ülkede Sayın Başkan.
Birileri ölüyor da daha şöyle kaç kişiyi bekliyorlar onu bilmiyorum. Yani kaç kişi daha ölmeli ki bu işlere ciddi bir ayar çekilsin.
Evet. Bir de çok ucuz da değil. Yani çok ciddi paralar dönüyor gördüğüm kadarıyla.
Ya hem vatandaşa umut satıyorlar hem de sağlıklarını tehdit ediyorlar. İçlerinde neler çıktığını bir bilseniz. Hani Türkiye'de yasaklanmış etken maddeler çok üst dozlarda ve insanlar bilmeden kullandığı için hayatlarına 25 yaşında, 28 yaşında bu ülkenin insanları öldüler o ilaçlardan.
Evet.
Evet, çok vahim bir tablo.
O bitkisel ürünler ciddi anlamda bir sektör. Dolayısıyla oraya ayrılan bütçe sağlığa eklenmiş olsa gerçekten insanlar sağlıklarına kavuşurlar.
Kesinlikle. Bir de bakın şey önemli. İnsanlarımız hala tüm uyarılara rağmen inanıp oralardan ilaç alıyorlar. Biz ısrarla diyoruz ki eczaneye gelin sorun.
Evet.
Belki de hoşlanmıyorlar verdiğimiz cevaptan. Çünkü orada şey diyor, bir ayda 20 kilo vereceksiniz diyor. Yurdum insanın da hoşuna gidiyor. Hiçbir rejim yapmadan, spor yapmadan bir ayda 20 kilo verecek.
Evet.
Halbuki yok böyle bir şey. Eczacıya sorduğunda bunu duyamıyor. Duymadığı zaman hoşuna gitmiyor aldığı cevaplar.
Evet.
İşin kolayına geçiyor.
Evet. Evet.
Evet, o çaresizlik çok kötü sonuç itibariyle eğer vatandaş cephesinde bu çaresizlikle birlikte bunlara aldanma olayı söz konusuysa gerekli bakanlıkların ve gerekli mercilerin de bazı tedbirleri alıp cezai işlemleri de bir an önce hayata geçirmesi gerekiyor. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Sayılkan.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Hem bizleri hem izleyicilerimizi aydınlattınız. Tekrar teşekkürler. Evet değerli izleyenler, bugün yayınımızda bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Yarın yine aynı saatte farklı programda görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu günler diliyoruz.